Merhaba. Bugün odamı temizleyeceğim. Bu kadar. Bu ışıltılı hayatı ben seçmedim. Önce perdeleri atacağım. Şu perdeler çok fazla toz topluyor. Ama sadece kendi perdemi atmayacağım. Çünkü o zaman annem kızar. Bir perde için makine çalıştırdım diye. O yüzden kardeşiminkini de atacağım. Efendim? Koy yere, geliyorum. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Çatlak profesör temizlik yapıyor. Of, Allah aşkına kimin böyle saçları var başka ya? Neyse. Süpürgeyi bitirdim. Şimdi eşyaların tozunu alacağım. Müzik dinleyerek ağlamaya devam etmeyi düşünüyorum. Ben hep böyle duruyorum galiba. İstemsizce. Geçen haftalarda odamın şeklini değiştirmiştim. Ama yatağımı şeklini değiştirdiğimden beri uyuyamıyorum. <laughs> Uyuyamıyorum. Haftalardır uyuyamıyorum geceleri. Ve yatağım şeklini değiştirmiyorum. Bugün değiştireceğim. Rabbim bana uyku ver inş.
Bu Nihale'ydi. Sonra çaydanlığın altına yapıştı ve yere düştü. Kırıldı. Sonra annem onu çöpe atacaktı. Ben de dedim ki dur, ben bunu bir şey yaparım deyip buralardan yapıştırıp üstüne de simli yaldızlı böyle bir boya sürdüm. Devam o ki arkadaşlar, hayat size limon veriyorsa siz de limonata yapın. Şaka şaka, böyle bir şey demiyorum tabii ki. Nihale'den dıy projesi deyip geçmeyin. Bunun altında bir felsefe yatıyor. Olağanüstü kanıtlar nokta com'dan okuyorum. Yaşanan her şey değerlidir diye sessizce haykıran Japon sanatı. Kintsugi aslında hiçbir şeyin gerçekten kırılmadığı antik Japon felsefesine dayanır. Kintsugi tekniğini kullanan sanatçılar kırılmış seramikleri altın ve gümüş ile birleştirerek yaşanmışlığın özgün ve benzersiz izlerini taşıyan eserler ortaya çıkarırlar. beş yüz yıllık bir geleneğe sahip olan bu teknik, kırılan objelere kaybettikleri fonksiyonlarını kazandırmanın ötesinde değerli bir yaşam dersi sunar. Kintsugi kırılmanın aslında bir bozulma ve yokluğa gidiş değil, yeni bir varoluş biçimi olduğuna işaret eden umut dolu yaşam metaforları üreten bir sanattır. Kintsugi kırılmış bir tabağın değer verilerek üzerinde çalışıldığında olumlu düşüncenin olağanüstü bir kanıt haline gelebileceğini gözler önüne sermesi bakımından da ilginçtir. Kintsugi ile kırılmanın izleri gizlenmez, tam tersine vurgulanır. Kintsugi sanatı wabi-sabi anlayışına dayanır. Wabi-sabi yaşamın hiçbir unsurunu kusur olarak görmez. Tersine ona göre yaşam tüm unsurlarıyla değerlidir. Kesinlikle öyle. Tam da bu noktada Doğu ve Batı felsefelerinin farkı ortaya çıkar. Doğu yaşanmışlığı ve kusuru kutsarken Batı simetri ve kusursuzluğu kutsar. Kintsugi'nin hikayesi on beşinci yüzyılda Japon komutan Ashikaga Yoshimasa'nın çok sevdiği Çin yapımı çaydanlığın kırılmasıyla başlar. Komutan çaydanlığın onarılmasını ister. Ancak onarım sonrası çaydanlığın görünümünden hiç memnun olmaz. Bunun üzerine Japon zanaatkarları göreve çağrılır. <laughs> Japon zanaatkarların çaydanlığın estetik bir şekilde onarılmasını sağlama çabaları Kintsugi tekniğinin geliştirilmesini sağlar. Teknikle yapılan onarım sonunda ortaya çıkan eser, Ashikaga Yoshimasa'nın hayal kırıklığını memnuniyete dönüştürür.
Böyleymiş yani. Seni çok seviyorum Çin yapımı çaydanlığım. Çok sevdiğim Çin yapımı çaydanlığım kırıldı. Çok sevdiğim Çin yapımı çaydanlığın onarılmasını istiyorum. Çok sevdiğim Çin yapımı çaydanlığımın onarılmasından memnun kalmadım. Derhal Japon zanaatkarları göreve çağırın. Hayal kırıklığı memnuniyete dönüştü. yirmi dört yaşına geldim, yaptım hareketlere bakın. Kıçım acıyor. Yemek hazırmış. Ben şimdi yemeğe ineceğim. Sonra devam edeceğim. Saçlarımın rengi yastığa çıkmasın diye böyle dandik tişörtler geçiriyorum. Yastık kılıfı olarak. Yastık deyip geçmeyin. Taş olur, toprak olur. Yolumuzda yoldaş olur. İsterse kardeş olur. Olur yani.
Temizliğim bitti. Şu anda çok mutluyum. Odam çok güzel kokuyor. Renkli lamba almıştım. Odamı pavyona çevireceğim. Şimdi onu takmak istiyorum. Bakalım yapabilecek miyim? Lambam bu. Dört buçuk metre falan bu. Bunu şuradan şöyle tırmandırıp buraya böyle assam. Acaba yeter mi? Burası üç metre gibi görüyor gözüm. Kaç metre burası? Dur baba sor. Baba! Benim odamın eni kaç santim? Santimde eni kaç metre? Odamın eni.
Vallahi bilmiyorum. Afra ya, yani e, eni ya, yaklaşık üç metre falan herhalde. Üç, üç buçuk mu?
Tamam, sağ ol.
Uzunluğu değil değil mi? Enini diyor.
Enini soruyorum, enini.
Üç buçuk civarı. Metreye göre
Bence de kesin üç veya üç buçuk. Ölçeyim şimdi kaç metreymiş. Üç buçuk metreymiş. Allah'ım yarabbim. Hassas terazi gibi gözlerim. Of. Şimdi de bunu ölçeceğim. Nereden yapıştırırsam tam olarak yetecek diye. Bunu metreyle ölçmek bana tehlikeli geldi. Bunu mezurayla ölçeceğim. Buradan bir buçuk metre. Böyle üç metre. Aynen. Dört buçuk metreymiş bu da. Buradan üç buçuk şuradan gidecek. Geriye bir metre kalacak. Bir metre de oradan aşağıya olmaz. Olur mu ki ya? Olur olur. Daha şunun da uzatma şeysi var. Tamam. Ben bunu ta en uçtan yapıştırmaya başlıyorum. Duvarın köşesinden itibaren. Sonra ışıl ışıl her yer bakarız.
Yapıştırdım. Yaşasın. Ayrı telden çalıyor hepsi de. Neyse dur bakalım. Uf, yaşasın. Odam pavyon oldu. Hangi renge basayım? R. Red. Evet. Red. Bu. Green. Green'e basayım. Niye green olmuyorsun? Blue. Heh. Hepsi blue oldu. Orası niye olmadı? White. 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 Odamı temizledim. Perdemi yıkadım. Duvarıma led lambamı astım. Çok iş yaptım abi bugün. Bundan sonra kanalın adını değiştiriyorum. Kanalın adı Rıza'nın Yeri. Kapanışımı böyle çekeyim. Kanalıma abone olursanız <laughs> size hiçbir şey vaat etmiyorum yine. Öyle. Neyse birazcık daha ışık altındaki çirkinliğimi izleyin. Bu kadar yeter. Hoşçakalın.